Ben bu kadar acı çekiyorsam ailesini düşünemiyorum. Her gün ayıp üstüne ayıp ekleniyor hanemize. Bitmiyor, bitmeyecek, bitecek gibi de gözükmüyor. Hiç mi kanınız donmuyor bu katillerin itiraflarını okurken? Meclisten çıkmayan bu yasalar sonrasında nasıl başınızı yastığa rahatça koyabiliyorsunuz? Kadın istemiyor, kadın adamı terk ediyor, adam kadını gidip öldürüyor. Hem de korkunç şekilde ve azalmadan çoğalıyor bu pislikler. Neden? Çoğu kez salıverildiler de ondan. Hop bırakıldılar. Sosyal medyada tepki olunca tekrar gözaltına alındılar falan filan. Ama bitmiyorlar. Azalmıyor, çoğalıyorlar. Bu ayıplar bize fazlasıyla yeter. Gerçekten aklım almıyor, almayacak. Çoğalıyorlar, azalmadan çoğalıyorlar. Netflix azdırmıyor bu pislikleri ya da sosyal medya. Ki zaten normal ekranlarda her gün böyle caniler neler yaptıklarını oturmuş pişkin pişkin anlatıyor, bir de reyting rekorları kırıyor. Ama kimseyi bu canilerin anlattığı hikayeler rahatsız etmiyor. Ama Netflix rahatsız ediyor. Üstelik herkesin ekranında olmayan bir mecra. İnanın şu an öyle şeyler yazmak istiyorum ki kendimi zor tutuyorum. Allah Pınar'ın annesine, babasına, ailesine sabırlar versin. Gerçekten korkunç bir acı. Ben bu kadar acı çekiyorsam onları asla düşünemiyorum.